Hoppala, bir de bu çıktı.
Niye? Haklı çocuklar.
Sopa istiyorlar, sopa.
Ne oluyor teyze? İşçi mi bunlar?
Yok evladım, okusana kağıtları.
Anneleri babaları barışmazsa açlıktan öleceklermiş.
Sabah sabah kısmet ayağımıza geldi desenize.
Akılları sıra bana kızdılar. Analarına gitti veletler. Umurumdaydı sanki. Ben de yemeğimi yerim. Beni sevmeyen piçleri ben hiç sevmem.
Anlaşıldı. Babalarına gitti hayırsızlar. Beni istemeyen çocukları ben de istemem. <laughs> Alsınlar da babalarını başlarına çalsınlar. Utanmadın değil mi çocuklarımı kaçırmaya?
Ha?
Ha, hadi ver yavrularımı bakayım bana. Çocuklarım neredesiniz? ha?
Sen ne diyorsun be? Onlar sende değil mi?
Yo!
Buraya da gelmediler.
Allah'ım başlarına bir kaza gelmesin bunların.
Altısının birden mi?
Ne bileyim ben. Hadi durma, koşup arayalım.
Hadi arayalım.
Hay Allah.
Allah.
Ay.
Üşüdün mü?
Acıktım.
Bu gece ne yaptılar acaba?
Meraktan çatlamışlardır.
Çatlasınlar da yola gelsinler.
Simit var simit, taze taze çıtır çıtır simitler. Açma var, çatal çörek var, simitler taptaze çıtır çıtır.
Annemle babam yola gelene kadar açlıktan ölürüz biz.
Bu grev sana yaradı. Zayıflar çakı gibi asker olursun.
Gebermezsem tabii.
İlk geceden pes edeceksen şimdiden gidebilirsin.
Deli misin sen be? Şakadan da mı anlamazsın? Bende bu göbek varken evelallah hepinizden çok dayanırım.
Ne düşünüyorsun?
Babamla annemi. Ne yapıyorlar acaba şimdi?
Uh, tabanlarım patladı. Her yeri aradık mı acaba?
Aradık tabii. Karakollar, polis müdürlüğü, hastaneler. Öf, aramadık bir tımarhane kaldı.
Alay edip durma. Benim içim kan ağlıyor. Kalpsiz adam.
Ben de zil takıp oynamıyorum ya, her yere sorduk işte. Kötü bir haberi yok Allah'a şükür.
Kapı! Geldiler galiba. Ha.
Yenge senden buradasın.
Yenge deme bana!
Ulan sen hala bu eve ne yüzle geliyorsun?
Ay,
Defol!
Bir dakika! Ya bir dakika abi, Dursana!
Defol git defol!
Ya çocukları buldum abi!
Ne?
Çocukları mı?
Aman Allah'ım, bir kaza mı olmuş? Oku, oku!
Bak!
Altı çocuk açlık grevi yapıyor.
Allah Allah!
Anneleriyle babaları barışmazlarsa çocuklar açlıktan ölmeye kararlı.
Demek kesin kararlısınız.
Evet, barışıp da bizleri bir evde toplamazlarsa devam edeceğiz.
Ve sonuna kadar aç oturacaksınız.
Evet.
Evet.
Yani ölümü göze alıyorsunuz demek.
Alıyoruz.
Siz de alıyor musunuz?
Alıyoruz.
Ölürüz de dönmeyiz davamızdan.
Bütün ana babalara ibret olsun bizim halimiz.
Evlerini yıkmadan önce çocuklarını düşünsünler.
Ana bir yerde, baba bir yerde. Böyle ev olmaz.
Peki sizlere bakmıyorlar mıydı onlar?
Hem de çok iyi bakıyorlardı.
Karnımız toktu ama gönlümüz açtı.
Mutlu bir ailenin, düzenli bir yuvanın hasretini çektik hep.
Artık çekmeyeceğiz. Ya bir araya gelirler ya da bu iş burada biter.
Anasız da ev olmaz, babasız da.
Abla, annemle babam geldi.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ben sonra beyanat veririm, hadi bakayım.
Aa, annesiyle babasıymış, sonunda gelebildiler. on iki senedir ayrıymışlar.
Altı çocuktan sonra.
Hmm, suratlarından belli ne hain oldukları.
Vallahi insanın yüreği parçalanıyor.
Çocuklar, nedir bu sizin yaptığınız?
Hadi yavrularım, dönün evinize.
Dönmeyiz anne.
Peki ne yapmak istiyorsunuz?
Bunu herkes öğrendi baba. Sizin barışıp bir evde oturmanızı istiyoruz.
Anladınız mı baba?
Bunu sonra konuşuruz. Donacaksınız, hadi eve!
Açlıktan öleceksiniz!
Her şeyi göze aldık anne.
Siz karar verin.
Neye karar verelim?
Evlenmeye!
Ne? Yani sizin hatırınız için bu huysuz karıyı mı alacağım ben?
Korkma, ben de seni başıma bela etmem. Allah yazdıysa bozsun.
Bu cadalozla evleneceğime hepiniz açlıktan geberin razıyım.
Sen geber inşallah! Kala kala sana mı kaldım?
Hadi edepsiz karı!
Mendebur herif!
Yeter, kesin artık! Ya razı olun ya da gidin!
Ölürüm de razı olmam, ben gidiyorum!
Ne haliniz varsa görün! Niye? Yürü ulan!
Çekil şuradan bakayım! Ne var, oyun mu var toplanmışız buraya? Çekil kardeşim şöyle çekil! Allah kahretsin seni inşallah!
Allah seni kahretsin inşallah! Yürü ulan!
Hayda!
Sevk edecek olan Carter'ın Kıbrıs'la ilgili önerileri bu tarihe kadar öğrenmek ve buna göre tavır almak istediğini belirttiler. Sayın seyirciler, şimdi de İstanbul'u ve bütün yurdu yakından ilgilendiren bir olayı izleyelim. Evet, açlık grevi yapan altı kardeş şu anda kameramız önünde.
Evet, kararımız kesindir. Sokakta açlıktan ölsek de evlerimize dönmeyeceğiz. Bize bir şey olursa suçlular anne ve babamızdır.
Baba, bu senin kız değil mi?
Evet baba.
Hı.
Köftenin dumanı çocuklara gidiyor, yazık be.
Kokuyu alırlarsa belki evlerine dönerler.
Onlar da eve dönecek göz yok.
Yaşar, ne yapıyorsun, kendine gel.
Ee, duman koklamak da mı yasak be?
Merhaba. Zeynep?
Uğur, buraya gelmemeliydin.
Niye? Ben de greve katılıyorum.
Bu bizim aile sorunumuz, seni ilgilendirmez. Hadi git evine.
Seni bu durumda bırakır nasıl giderim? Seni seviyorum Zeynep.
Ben de. Ama ne olur git şimdi.
Bir yere gitmem. Beni de aranıza almazsanız... Ben de burada grev yaparım.
Yenge! Bak kim?
Bana kimse gelmedi. Buraya gelen oldu mu?
Hayır ama bu yağmura daha fazla dayanamazlar.
E, girsene içeri yenge, ıslanmışsın. Gel ya.
Gelsin.
Öyle yapayım bari.
Gel gel gel.
Of of.
Of ki of! Çocuğun var mı derdin var.
Ama ne de olsa tatlı dertler.
Nesi tatlı Kazım Efendi? Yüreğimize indireceklerdi.
Öyle. Kusura bakma sormadım. Bir şey yer miydin?
Ben mi? Çocuklarım orada açlıktan kıvranırken.
Haklısın. Ama kabahat onlarda.
Onlar daha çocuk. Asıl kabahat sende. Hoş, ben de hatalıyım yazıcık.
Daha doğrusu ikimiz de suçluyuz. Perişan ettik çocukları.
Ettik galiba. Oldu bir kere.
Ya neydi seninle alıp veremediğimiz Allah aşkına?
Unuttun mu ayol? Turşusu için birbirimize girmiştik.
Ya onun yüzünden mi boşandıktı?
Niçin ya? Başka ne derdimiz vardı ki?
Yahu Saadet Hanım, ikimiz de amma çocukmuşuz ha.
Öyle. Bir de sözde çocuklarımızı seviyoruz.
Haklısın. Böyle ana baba olmaz olsun.
Gelenlere bakın.
Çocuklar, siz kazandınız. Biz pes ettik. Dönün yuvanıza.
Önce anlaşalım. Evleneceksiniz değil mi?
Evet, evleneceğiz.
Evet, evleneceğiz.
Allah'ım şu kalabalığa bak!
Of, rezalet bu yaştan sonra!
Çocuk aklına uymanın sonu budur!
Ne yapalım? Sen heveslendin gelinlik giymeye.
Kafamı kızdırma cayarım vallahi!
Ben caydım bile be!
Bizimkiler gene dalaştı galiba.
İster misin son anda vazgeçsinler?
Rezil oluruz be!
Bütün muameleleriniz hazır ve tamam olduğundan şahitlerin önünde ikinize de soruyorum. Siz Hasan kızı Saadet Hanım, Kazım Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz? Size sordum Saadet Hanım.
Evet.
Siz Saadet Hanım'ı zevceliğe kabul ediyor musunuz?
Ee, ee, evet.
Ben de İstanbul Belediye Başkanı adına sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ayağına bas anne, ayağına!
Ah! Ne basıyorsun lan ayağıma?
Basarım ben! Ay bitti, vallahi bitti!
Of of! Oldu mu gönlünüz? Bütün istediklerinizi yaptık mı?
Daha bitmedi.
Niye?
E, gerdek odasına gireceksiniz.
Usul böyle.
Hadi canım saçmalamayın siz de.
Hadi durma Zeynep, gelin hanımı odasına götür.
Hadi anneciğim, gel benimle.
Durun ayol, delirdiniz mi siz? Aa, vallahi deli.
Neler saçmalıyorsunuz siz çocuklar?
Kızım siz çıldırdınız mı? Bu gerdek odasını nereden çıkardınız ayol? Aa!
Yapmayın babacığım, böyle kepazelik olmaz. Yapmayın.
Kızım itekleyip durma.
Gir içeri gir.
Aa, yeni takım da almışlar. Puh! Aa!
Böyle kepaz bu yaştan sonra.
Hadi çabuk ol.
Utanmıyor musunuz?
Nihayet oldu bu iş.
Oldu.
Hala inanamıyorum.
Deveye endek atlattık.
Son anda bir şey çıkacak diye ödüm kopuyordu.
Hadi çocuklar biz de yatalım artık.
Yatalım. Niye kapıyı kilitledin ayol?
Sana ne kilitlerim kilitlerim, edepsize bak be!
Terbiyesiz, sana niye kilitledin diye soruyorum. Laf mı şimdi bu söyledi? Ha?
Ben gene mi başladım?
Gene başladılar.
Sen başladın.
Baba! Baba! Babacığım yapmayın! Ne olursunuz yapmayın!
Kapıyı kıralım, kıralım!
Edepsiz!
Edepsiz sensin, terbiyesiz adam!
Sus ulan!
Sus diyeceğim, vurma!
Hayrola çocuklar, ayıp değil mi? Ne işiniz var gerdek odasında bakayım?
Siz kavga etmiyor muydunuz?
Ne kavgası? Sadece şaka yapıyorduk. Hadi çocuk ruhluyuz, hadi deliyiz, hadi inatçıyız ama enayi değiliz. Bunca sene sonra birbirimize kavuşmuşken bizi artık turşu suyu değil, turşu küpü bile ayıramaz. <laughs> <laughs>